Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yürüyüşe çıktım. Ve işte bir küçük bir yürüyüşümün vlogunu çekeceğim. Ve bir sürü şeyler göstereceğim. Çok güzel şeyler göstereceğim. Ama bunları göstermem için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorum yaparsanız da sevinirim. O zaman videomuza geçelim hadi. Arkadaşlar böyle çiçekler buldum ve topladım. Çok güzeller. Hadi sıradakine geçelim. Huhuhuhuhu. Geçemedim sıradakine. Hadi bakalım. Yürüyoruz şu an biraz. Biraz da konuşmak istiyorum. Hava güzel, güneşli. Çok güzel. Hadi yürüyelim. Arkadaşlar şimdi mısırların önüne geldim. Böyle bir sürü mısır var. Gerçekten çok güzeller. Burada hava biraz serinlemeye başlıyor. Çok güzel. Serinlesin. Çünkü çok sıcaklamıştım. Güzelce serinde yürüyelim. Bir sürü samanlık var. Bir sürü. Hadi o zaman yürümeye devam edelim. Arkadaşlar şimdi böyle çiçeklerin yanına geldim. Gerçekten çok güzel çiçekler var. Gösteremedim. Bekleyin şöyle. Toplayayım sizin için bir tane. Ih, topladım. Bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bu çiçek. Çok tatlı. Hadi şimdi sıradakilere geçelim. Arkadaşlar ve şimdi oturdum biraz dinleniyorum. Bir on dakika falan dinleneceğim. Arkadaşlar on dakika dinlendim ve kalktım. Şimdi yola devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz daha yürüdük. Yoruldum biraz. Daha yeni dinlendim ama hadi bakalım. Hadi yürü, hadi yürü. Arkadaşlar ve şimdi bu çiçek buldum. Çok güzel bu da. Ya bütün çiçekler çok güzel. Neyse yürümeye devam edelim. Arkadaşlar ve şimdi bu çiçekler topladım. Bir sürü çok güzel. Bunlar eve gideceğim. Saksıya koyacağım. Böyle buket olacaklar. Çok güzel. Hadi yürüyelim. Arkadaşlar güneş çıkmaya başladı. Çok sıcak oluyor. Hadi ha gayret, daha bir sürü yolumuz var. Ve sarı çiçekler var arkamda. Çok güzel gösteriyorum şöyle. Sarı sarı bir sürü çiçek var. Çok güzel. Biraz etrafı göstereceğim şimdi size. Çok güzel etraf. Çok güzel etraf. Neyse hadi yürüyelim. Arkadaşlar yine dinlenme yerine oturdum. Çok yoruldum gerçekten. Şimdi burada da bir on dakika dinleneceğiz. Sonra yine yürüyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar on dakika dinlendim. Şu an yürümeye devam ediyorum. Çok az yol kaldı yani. Şimdi bir iki üç saat, iki üç saat olmamıştır ya. Sonra söylerim kaç saat yürüdüğümüzü. Neyse. Hadi bakalım. Ve ilerliyoruz yine. Ee, evimi görmeye biraz başladım diyebilirim. Şu an bir sokak dümdüz gideceğiz bir otuz dakika falan. Sonra evimi göreceğiz zaten. Belki parka da uğrayabiliriz, bilmiyorum. Neyse hadi bay bay.
Çok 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 sıcak. Çok sıcak. Şurada bir yerlerde gölgede dinleneceğiz. Hadi bakalım. Şu an çok güzel bir ağacın yanındayım. Bakar mısınız? Ne kadar güzel bir ağaç. Çok güzel. Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar inek gördüm. Bakar mısınız? Orada inekler var. Gösterebiliyorum mu? Bekleyin. Şimdi biraz daha yürüyüp göstereyim. Görmüyorsunuz. Durun. Göstereceğim size. Görüyor musunuz şurada inekler? Bakın ineklere rastladık. İneklere rastladık. Merhaba şu inekler. Bye bye inekler. Hadi yürüyelim şu an. Ağaçların altında yürüyoruz. Çok e, gölgeli burası. Neyse hadi yürüyelim. Burada mor bir tane çiçek gördüm ve topladım. Çok güzel. Bunu da buketimin yanına e, koyacağım. Pardon yanlış söyledim. Hadi devam edelim. Of. Yine oturdum dinleniyorum. on dakika sonra yine gideceğim yola. Arkadaşlar dinlendim on dakika sonra şimdi yoldayız, yine yürüyoruz. Çok az kaldı umarım. <laughs> Arkadaşlar buketimi göstermek istiyorum. Ay pardon. Ay buketimi göstermek istiyorum. Çok güzel. Bakar mısınız şu mor çiçekler çok güzel. Neyse. Çabucak gidelim çünkü çok az kaldı ve çabucak eve gitmek istiyorum. Hadi. Arkadaşlar şimdi pardon. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir evin önündeyiz. Bakar mısınız? Göstereceğim. Çok güzel bir ev. Bye bye ev. Tamam şimdi dümdüz gidelim. Arkadaşlar şimdi burada ay arkadaşlar şimdi burada çok güzel evler var. Bunları göstereceğim size. Çok güzel evler var değil mi? Hadi yürümeye devam edelim. Koşalım biraz. Koş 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 koş. Arkadaşlar eve neredeyse yaklaştık. Şurada döner kavşaktan sonra dümdüz gidici ev var orada. Ve benzin. Benim evim. Hadi o zaman devam edelim ve dümdüz gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok güzel çiçekler gördüm. Bunları size göstermem lazım. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Neyse hadi yürümeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar yerden bir tane tüy buldum. Şimdi bir tane dilek tutacağım. Lütfen bu videoyu izleyen herkes like atıp abone olsun. Bir de yorum yazsın. Atıyorum hop. İnşallah dileğim gerçekleşir. Bu dileğimin gerçekleşmesi size bağlı. Lütfen bu videoyu şimdi like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar evimi görüyorum. Bir beş dakika falan kaldı ama hala görüyorum şu an. Yavaş yürüdüğüm için beş dakika kaldı. Normalde bir saniye bile kalmadı. Neyse hadi yürüyelim.
Arkadaşlar parka uğramaya karar verdim. Yani evimin yanında zaten park var. O yüzden oraya gideceğiz. Parkta biraz oturup rahatlayacağım. Birkaç tane böyle bir şeyler yapacağım. Oynayacağım falan. Oyuncaklar orada. Hadi o zaman parka gidiyoruz. Arkadaşlar parka yaklaşıyoruz. Ee, parkta oturacağız şimdi. Yaklaşıyoruz. Park direkt önümüzde. Hadi o zaman parka girelim. Arkadaşlar parka geldik ve şu an oturuyorum. Ve şimdi bu park normal bir okulun parkı ve bir sürü çocuklar şu an oynamaya çıkmış. O yüzden size bir tek oturduğumu gösterebileceğim. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi etrafı biraz göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Çok güzel etraf. Çok güzel etraf. Bu arada işte bir park. Arkadaşlar şimdi biz parktayız. Yani biz parkta çok bir zaman duracağım, duracağız yani gibi. Hani ben de biraz oynamak istiyorum o yüzden. O yüzden burada videoyu kapatmayı düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Video beğenin lütfen. Lütfen lütfen bye bye.